Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda EMC devresinden bahsedeceğiz. Tek fazlı bir sistemde kullanılan genel EMC devresi. Bir EMC filtresinde arkadaşlar genel olarak kullandığımız X kapasiteler oluyor. Şu yazı. X kapasitemiz oluyor. Şuralarda. Hat faz nötr hat arasında bağladığımız kapasiteler arkadaşlar. Faz diyelim. Sonra Y kapasiteleri kullanıyoruz. Y kapasiteleri de fazla toprak arasında uyguluyoruz. Bir de common mode choke kullanıyoruz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor ve genel olarak nasıl çalışıyor? Hangi gürültüleri bastırıyor? Onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bizim güç elektroniği devrelerinde iki çeşit gürültümüz var. Bunlardan bir tanesi differential mode gürültü. Diğeri ise common mode gürültü. Şimdi bu gürültü çeşitlerinden bahsedip hangisi için hangisini kullanıyoruz, ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar differential mode gürültü, şurayı silelim. Fazdan gelip nötrden geri dönen gürültüler arkadaşlar. Yani normal bildiğimiz şebekeden çeken akıma karşılık gelen gürültü. Yani bu gürültüyü ne oluşturabilir o zaman? Harmonik akımlar bu gürültüyü oluşturabilir. Yani fazdan gelip böyle normal şebekeyi besleyip daha sonra dönen akımla ilgili olan gürültü. Diğer gürültü çeşidimiz ise common mode gürültü. Common mode gürültümüz ise fazla ve nötrde aynı yönde olan gürültü arkadaşlar. Ya da bunun yönünü şöyle farklı da gösterebiliriz. Şöyle devreden gelip şöyle şu yönde olan gürültü. Gördüğünüz gibi fazla ve nötrde yönler aynı. Şimdi peki bu gürültüleri nasıl önleyebiliriz? Bunlar için hangi tedbirleri alabiliriz? Şimdi öncelikle arkadaşlar differential mode gürültü için biz fazla nötr arasına X2 kapasite uyguluyoruz.
Ya da AC tarafta da olabilir. Bu DC tarafta da olabilir. Mesela örneği şurada gösterebiliriz. Burada bir differential bobin kullanıyoruz. Yani fazla ya da nötrde, sadece fazla ya da sadece nötrde kullandığımız ya da faz nötrde de olabilir ama farklı nüvelere sargılı olarak kullandığımız L arkadaşlar, endüktans. Şimdi harmonik akımlarla ilişkili olduğunu söyledik. Harmonik akımları, örneğin burası bir buck converter olsun ya da başka bir dönüştürücü, neyse, DC-DC dönüştürücü. Ve bu DC-DC dönüştürücü şu kolda şöyle kare dalgaya yakın akımlar çekiyor olsun. Şimdi burada arkadaşlar anahtarlama frekansımız da 100 kHz olsun. Şimdi burada kare dalgaya yakın bir akım olduğu için bu şekilde içerisinde bunu Fourier serisini açtığınız zaman yüksek frekanslı bileşenler var. İşte bu yüksek frekanslı bileşenler şebekeden çekilirse bize differential mode gürültü oluşturacaktır. Bunları peki ya da başka bir örnek vereyim. Mesela PFC converter yaptık. Örneğin burada. Mesela PFC converter DC bar akımını gösterelim arkadaşlar. Şöyle. DC bardan bobinin çektiği akım, PFC bobinin çektiği akım mesela CRM olsun. Şu şekilde içinde yüksek frekans barındıran bir akım çekiliyor bobinden. Şimdi bu akımı biz şebekeden çekecek olursak yine differential mode gürültü oluşturacak. Peki bu harmonik akımları, yani şu yüksek frekanslı harmonik akımları ya da diğer deyişle differential mode akımları nasıl önleyebilirim? LC filtre ile önleyebilirim. Bakın maviyle çizdiğim L ve C arkadaşlar. Şu L buraya bir filtre yapabilir ve buradaki C filtre yapabilir. Bunlar biliyorsunuz harmonik filtre. Dolayısıyla hatta seri bir şekilde kullandığım L differential mode bir filtre sağlar ve faz nötr arasında kullandığım kapasite differential mode filtre sağlar. Bakın bu PFC'nin içerisindeki yüksek frekanslı şu akımlar buradaki L'den çekilebilir mi? Çekilemez. Neden? Çünkü L 2pi FL kadar bir empedans gösterecek. Yüksek frekans, frekans yüksek olduğunda buranın empedansı yüksek olacak. Kapasite ise, buradaki kapasiteler ise 1 bölü 2 pi FC kadar bir empedans gösterir. Frekansımız yüksekse kapasitenin empedansı düşük olur. Dolayısıyla buradaki harmonik akımlar, yüksek frekanslı akımlar şu kapasiteden yolunu tamamlar ve şebekeden sadece sinüzoidal bir akım çekilmiş olur. Yani yüksek frekanslı akımlar şu kapasiteden yolunu tamamlar. Şimdi differential mode filtre bu anlama geliyor ve bu şekilde filtreleniyor. Yani mesela doğrultucu yaptınız. Doğrultucunun çıkışına bir tane L bağladınız filtre amaçlı. O bir differential mode filtredir. Benzer şekilde AC tarafa da bir L bağladığınız zaman o da bir differential mode filtredir. Harmonik akımları engelleyen filtreler differential mode filtre oluyor. Şimdi common mode filtreye gelelim. Tabii common mode filtrenin kaynağı nedir? Az önce söylediğimiz gibi differential mode filtrenin kaynağı harmonik akımlar. Common mode filtrenin kaynağı ise yüksek dV bölü dt, yüksek DI bölü dt'dir arkadaşlar. Örneğin buradaki MOSFET sürekli aç kapa yapıyor, anahtarlama yapıyor. Bu MOSFET'in drain'i ile bizim sistemimizin toprağı arasında, şurada şasi arasında bir parazitik kapasite var. Bu MOSFET anahtarlama yaparken buradaki parasitik kapasite, yani drain ile şasi arasındaki ya da toprak arasındaki parazitik kapasite sürekli şarj ve deşarj oluyor. Bunlardan dolayı yüksek frekanslı anahtarlamadan dolayı oluşan gürültüye common mode gürültü diyoruz. Şimdi bu kapasite arkadaşlar, mesela MOSFET iletime girdiği zaman bu kapasite deşarj olacak. Hangi yoldan deşarj olabilir? Mesela şuradan, onu da yine yeşille gösterelim. Buradan şu Y2 kapasiteden geçip toprağa, topraktan tekrardan şöyle yolunu tamamlayabilir. Yani line ve nötr arasına, pardon, faz ve toprak arasına bağladığımız Y2 kapasiteler bu şekilde common mode filtre görevi yapıyor. Benzer şekilde buradaki common mode choke da common mode filtre görevi yapıyor. Peki bu common mode choke nasıl çalışıyor? Şimdi arkadaşlar buradaki gürültüyü kaynağı dedik, anahtarlama. Kendi devremizin içerisindeki anahtarlama bu gürültünün kaynağıdır dedik ve fazla ve nötr de aynı yöndedir dedik. Yani şöyle gösterelim.
Fazla ve nötrde aynı yönde olan gürültüye common mode gürültü dedik. Şimdi bu gürültü arkadaşlar, amacımız bu gürültülerin buradan geçmesini engellemek. Buradan geçtiği zaman şebekeye yaymış oluyoruz o gürültüyü. Dolayısıyla diğer cihazları etkiliyor. Kendi devremizin içerisinde dönmeli bu akımlar ve tabii ki değerleri düşük olmalı. Ama var olanlar da kendi içerisinden, devrenin kendi içerisinden yolunu tamamlamalı. Şimdi bu common mode gürültüye bizim common mode choke'umuz yüksek bir empedans gösteriyor arkadaşlar. Şurası. Burada yüksek bir empedans mevcut. Burada ise düşük bir empedans mevcut. Dolayısıyla common mode gürültü buradan gelip bu Y kapasiteden geçip toprağa, topraktan da buradan gelip yolunu tamamlayarak kaynağına, yani parasit kapasiteye geri döner. Peki common mode choke bu common mode akımlara nasıl yüksek empedans gösteriyor? Şundan da bahsedelim yeri gelmişken. Common mode choke differential akımlara hiçbir empedans göstermiyorken common mode akımlara yüksek empedans gösteriyor. Şimdi öncelikle kaldığımız yerden devam edelim. Yani common mode akımlara bu common mode choke nasıl oluyor da yüksek empedans gösteriyor? Bundan bahsedelim. Daha sonra da nasıl oluyor da differential mode akımlara hiçbir empedans göstermiyor? Ondan bahsederiz. Şuraya çizsem görünecek mi acaba? Bence görünecek. Tamam. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Common mode akımlar line'da ve nötrde aynı yönde akıyor. Şimdi bakın burada şu iki tane mavi çizgi trafolarda aynı nüveye sarıldığı anlamına geliyor. Noktada polariteyi gösteriyor. Şimdi bu common modu biraz daha şöyle nüvesini de göstererek şöyle çizelim. Tur sayıları aynı. Noktalarını da çizelim. Nokta burası ve nokta burası. Şimdi bu nüveden aynı yönde akım geçirelim. Mesela şu gördüğümüz akım burada noktadan çıkıyor. Hatta şöyle yapalım kolaylık açısından. Ya da hiç bozmayalım. Kafa karışıklığı olmasın. Tamam, noktalar burada.
Yeşille gösterelim. Hı. Burada bu akımlar arkadaşlar, common mode akımlar noktadan çıkıyor. Devrenin alt tarafında da, yani şu sekonder sargıda da noktadan çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle noktadan çıkıyor. Peki bu noktadan çıkan akımları şimdi şeyde de gösterelim. Bu nüveli yapıda da gösterelim. Primerde şu şekilde noktadan çıkıyor. Sekonderde de aynı şekilde böyle noktadan çıkıyor. Şimdi bu noktadan çıkan akımlar nüve içerisinde nasıl bir akı oluşturur? Şimdi sağ el kuralına göre primer tarafa sağ el kuralını uyguladığın zaman şu akımın, yeşille gösterdiğim primer akımının nüvenin içerisinde oluşturduğu akı aşağı yönde olacaktır. Sağ el kuralına göre. Aynı şekilde sekonder tarafta yeşille çizdiğim akımın nüve içerisinde oluşturacağı manyetik akı sağ el kuralına göre yine böyle yukarı doğru olacaktır. Bakın primerin oluşturduğu akı ile sekonderin oluşturduğu akı aynı yönde. Yani buradaki common mode akımlar, şöyle gösterelim. Bu akım ve bu akım nüvenin içerisinde aynı yönde bir akı oluşturuyor. Birbirini destekleyen yönde. Şimdi endüktansın tanımı nedir arkadaşlar? Manyetik akıyı halkalama yeteneği, halkalama kabiliyetidir. Yani manyetik akıyı oluşturacak ve onu halkalayacak. Yani kabaca manyetik alan oluşturma kabiliyetidir. Şimdi buradaki aynı yönde olan akımlar birbirini destekledikleri için, kırmızıyla gösterdiğimiz gibi burada birbirini desteklediği için sistemin, yani şu manyetik nüvenin common mode akıma gösterdiği empedans çok yüksektir. Dolayısıyla şurayı silelim. Dolayısıyla buradaki common mode akımlara Dolayısıyla arkadaşlar buradaki common mode akıma bu nüvenin gösterdiği, common mode choke'un gösterdiği empedans çok yüksek. Burası yüksek empedans gösteriyor. Burada da Y kapasite var. Kapasite ise ne dedik? Yüksek frekanslı akımlara düşük empedans gösteriyor. O zaman buradaki common mode akım hangi yolu tercih eder? Tabii ki burada düşük empedansı gördüğü yeri tercih eder ve buradan böyle toprağa doğru akar ve tekrardan böyle yolunu tamamlar. Dolayısıyla common mode choke ve Y2 kapasite bu şekilde çalışıyor. Şimdi peki aynı işlemi common mode choke'u bir de differential mode akım için analiz edelim arkadaşlar. Şimdi nüvemiz var. Böyle. Şimdi differential mode akım hatta bu yönde, daha sonra kaynaktan çıkıp kaynağa geri dönen bir akım demiştik arkadaşlar. Yani üst tarafta bu yönde, alt tarafta bu yönde. Şimdi üst tarafta akım noktaya giriyor. Dolayısıyla akımları da şöyle yeşille çizelim. Burada noktaya giriyor. Tabii noktayı da çizelim. Noktamız burası, trafoda burada burası. Primerde akım noktaya giriyor. Sekonderde akım alt tarafta ne oluyor? Noktadan çıkıyor. Yani şöyle. Şimdi yine primerde ve sekonderde akım akı yönlerini çizecek olursak primerdeki akım sağ el kuralına göre şu yönde bir akı oluşturur. Sekonderdeki akım ise sağ el kuralına göre bunun tersi yönünde bir akı oluşturur. Dolayısıyla iki tane manyetik akı birbirini yok eder. Dolayısıyla toplam akı sıfır olur. Differential mode akımlar için. Hiçbir differential mode akım istiyorsa 100 amper olsun. Hiçbir akı oluşturamadığı için L'si sıfır olur. Dolayısıyla differential mode akımlara common mode choke'umuz hiçbir empedans göstermez. Bazen common mode choke'lara ilaveten şöyle L koyuyorlar. Kaçak, yani kaçak endüktans koyuyorlar. Tabii ki bunlar differential mode olarak fayda gösterir. Şimdi arkadaşlar peki bu X2 ve Y2 bunlar ne anlama geliyor? Şimdi buradaki kapasiteler sürekli faz nötr arasında bağlı durumda olduğu için Bunların hatalı, yani hata durumunda bu kondansatörlerin yangına sebebiyet verme ihtimali var. Dolayısıyla bu kapasitörler özel testlerden geçiyor. Yani X2 ya da X1 hangi standarta tabi ise, örneğin X2 kapasite ise X2 standardına göre testlerden geçiyor. Yani biraz daha zorlu testlerden geçiyor ve X2 özelliği kazanıyor. Yani X2 aslında kapasitörün tabi tutulduğu standartla ilgili bir ifade. Bunun safety kapasitör olduğunu ifade ediyor. Yani buraya fazla nötr arasına herhangi bir kapasite bağlayamazsınız. X2 ya da X1 olması lazım. En çok benim gördüğüm X2 kapasite. Peki Y2 ne anlama geliyor? Y2 kapasitede bakın fazla toprak arasına bağlı kapasite. Bizim ürünümüzün dış kasası da toprağa bağlı. Dolayısıyla bu Y2 kapasitede oluşacak bir hata can güvenliği açısından risk taşır. İnsanların elektrik çarpmasına neden olabilir. O yüzden buradaki kapasitede Y2 standardına göre testlere tabi tutuluyor. Yani bunlar standartların detaylarını çok bilmiyorum şu anda ama işte anlık yüksek gerilim piklerine dayanabilen kapasiteler o testlere tabi tutularak Y2 özelliğini kazanıyor. Yani X2 kapasitör faz nötr arasında bağlanabilecek kapasitör iken Y2 kapasitör ise fazla toprak arasına bağlanan kapasitör oluyor arkadaşlar. Güvenlik etiketi ya da güvenlik standardı bunlar. Peki biz yani biz kendi mesela bitirme projelerimizde yani biz EMC testine girmeyeceğimiz için sadece bu amaç sizin bu kapasitörleri, common mode choke'ları biraz tanımanız, görmeniz olduğu için bitirme projelerinizi mesela 1 mikrofarad gibi bir kapasite kullanabilirsiniz burada. İşte 275 volt AC ya da 305 volt AC şeklinde bir X2 kapasite seçebilirsiniz. Y2 kapasitelerin sığaları düşüktür. Mesela 2.2 nanofarad, 3.3 nanofarad gibi. Neden sığası düşük? Çünkü eğer sığası büyük olursa bu sefer fazdan toprağa burada da bir insan ürünün dış kasasını elliyorsa bir ayağı toprağa bağlı şöyle. Ne olur? Buradan gelir fazdan akım geçer. Y2 kapasitör üzerinden buradaki kişiyi çarpabilir.
Dolayısıyla Y2 kapasitörlerin sırası düşük. Çünkü toprağa fazla bir akım akıtmak istemeyiz. Onu da belli yapacağınız ürüne göre standartları var. İşte bazı ürünlerde kilowatt başına 1 miliamper gibi ya da kendi yaptığınız ürüne göre bu değerler sınırlandırılıyor arkadaşlar. Common mode choke'u ise seçerken, bitirme projesi için seçerken şeye bakacaksınız, akım reytingine bakacaksınız. Belli seviyenin, yani kendi fazla çektiğiniz akımın üzerinde olması gerekiyor. Şimdi EMC testlerinde arkadaşlar bu filtre elemanları, mesela X2 kapasiteler genelde düşük frekanslarda etki ediyor. Mesela işte 1 MHz'e kadar yanlış hatırlamıyorsam olan yerlerde çok etkili. Common mode choke ise yüksek frekanslı yerlerde etkili. Dolayısıyla yüksek frekanslarda bir EMC probleminiz varsa orada common mode choke'u arttırabilirsiniz. Düşük frekanslı yerlerde EMC probleminiz varsa X2 kapasiteleri arttırabilirsiniz. Yalnız EMC'de şuna dikkat etmek gerekiyor. Gürültüyü yani genelde hani direkt yok etmek gibi düşünmeyin. Gürültünün yerini kaydırıyorsunuz. Eğer düşük frekansları mesela 1 MHz'in altını çok iyi yaparsanız, X2 kapasiteleri çok yüksek seçerseniz bu sefer yüksek frekanslı tarafta EMC problemleri çıkabiliyor. Tabii EMC problemini çözmek için farklı metotlar da var. Ama onlar farklı zamanın konuları. Herkese başarılar dilerim.